Şefkat yüzünden esasat-ı İslamiyenin haricindeki bid'at ve dalalet yollarına sapanları çeviren bir hakikattır. Şefkat-ı insaniye, merhamet-i Rabbaniye'nin bir cilvesi olduğundan elbette rahmetin derecesinden aşmamak ve rahmeten lil âlemin zatın aleyhissalatu vesselam mertebe-i şefkatinden taşmamak gerektir. Eğer aşsa ve taşsa o şefkat elbette merhamet ve şefkat değildir. Belki dalalete ve ilhada sirayet eden bir maraz-ı ruhi ve bir sakamı kalbidir. Mesela kâfir ve münafıkların cehennemde yanmalarını ve azap ve cihat gibi hadiseleri kendi şefkatine sığıştırmamak ve tevile sapmak, Kur'an'ın ve edyan-ı semaviyenin bir kısmı azimini inkar ve tekzip olduğu gibi bir zulmü azim ve gayet derecede bir merhametsizliktir. Çünkü masum hayvanları parçalayan canavarlara himayetkârane şefkat etmek, o biçare hayvanlara şedid bir gadr ve vahşi bir vicdansızlıktır. Ve binler Müslümanların hayat-ı ebediyelerini mahveden ve yüzer ehli imanın sui akıbetine ve müthiş günahlara sevk eden adamlara şefkatkârane taraftar olmak ve merhametkârane cezadan kurtulmalarına dua etmek, elbette o mazlum ehli imana dehşetli bir merhametsizlik ve şeni bir gadirdir. Risale-i Nur'da katiyetle ispat edilmiş ki, küfür ve dalalet kainata büyük bir tahkir ve mevcudata bir zulmü azimdir ve rahmetin ref'ine ve afatın nüzulüne vesiledir. Hatta deniz dibinde balıklar canilerden şekva ederler ki istirahatımızın selbine sebep oldular diye rivayeti sahiha vardır. O halde kâfirin azap çekmesine acıyıp şefkat eden adam, şefkate layık hadsiz masumlara acımıyor ve şefkat etmeyip ve hadsiz merhametsizlik ediyor demektir. Yalnız bu var ki, müstehaklara afat geldiği zaman masumlar da yanarlar. Onlara acımamak olmuyor. Fakat canilerin cezalarından zarar gören mazlumların hakkında gizli bir merhamet var. Bir zaman eski Harbi Umumi'de düşmanların ehli İslam'a ve bilhassa çoluk ve çocuklara ettikleri katil ve zulümlerinden pek çok müteellim oluyordum. Fıtratımda şefkat ve rikkat ziyade olduğundan tahammülüm haricinde azap çekerdim. Birden kalbime geldi ki o maktul masumlar şehit olup veli olurlar. Fani hayatları baki bir hayata tebdil ediliyor ve zayi olan malları sadaka hükmünde olup baki bir mal ile mübadele olur. Hatta o mazlumlar kâfir de olsa ahirette kendilerine göre o dünyevi afattan çektikleri belalara mukabil rahmet-i ilahiyenin hazinesinden öyle mükafatları var ki eğer perde-i gayb açılsa o mazlumlar haklarında büyük bir tezahür-ü rahmet görüp Ya Rabbi şükür, elhamdülillah diyeceklerini bildim ve kat'î bir surette kanaat getirdim ve ifrat-ı şefkatten gelen şiddetli teessür ve elemden kurtuldum.
Aziz Sıddık kardeşlerim, size bu defa iki parçayı gönderiyorum. Birisi, evvelce bir kısmını size göndermiştim. Şimdi bir ihtar-ı manevi ile o parça hem tekmil edildi, hem ehemmiyetli olduğu bildirildi. Eski Said'in siyasetle münasebettar eski eserlerini görenlere faydası var, fakat bir parça mahremcedir, lahikaya girmeli. İkinci parça, manevi bir ihtara binaen, Risale-i Nur'un hizmetine bilmeyerek zarar verebilen bazı yeni eserleri alan bir kardeşimizi bir ikaz, bir ihtardır ki, sair Risale-i Nur talebeleri vazifelerine halel vermemek için bir tenbihtir. Bu da lahikaya girsin. Hulusi Salis imzasıyla ehemmiyetli ve beni çok mesrur eden ve küçük lütfünün bir varisi olan bir zatın Risale-i Nur'a kıymettar hizmeti ve tesahubunu beyan eden bir mektubunu aldım. O zat kimdir? Ben çok selam ve dua ile onu tebrik ediyorum. Gül ve Nur fabrikaları ve mübarekler başta olarak umum kardeşlerime birer birer selam ediyorum. Bu memleketi tenvir eden ve cennet kokularıyla rayihalandıran o fabrikaları Cenab-ı Hak muvaffak ve daim eylesin. Amin. Biz burada onların parlak nurlarıyla ve şirin güzel kokularıyla alemi bekanın raihasını istişmam ediyoruz. Bismihi Sübhane. Risale-i Nur talebelerinin hasları olan sahip ve varisleri ve haslarının hasları olan erkan ve esasları olan kardeşlerime bugünlerde vuku bulan bir hadise münasebetiyle beyan ediyorum ki, Risale-i Nur hakaik-i İslamiye dair ihtiyaçlara kâfi geliyor, başka eserlere ihtiyaç bırakmıyor. Kat'î ve çok tecrübelerle anlaşılmış ki imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek ve tahkiki yapmanın en kısa ve en kolay yolu Risale-i Nur'dadır. Evet, on beş sene yerine on beş haftada Risale-i Nur o yolu kestirir, imanı hakikiye isal eder. Bu fakir kardeşiniz yirmi seneden evvel kesret-i mütalaa ile bazen bir günde bir cilt kitabı anlayarak mütalaa ederken yirmi seneye yakındır ki Kur'an ve Kur'an'dan gelen Resail-i Nur bana kâfi geliyorlardı. Bir tek kitaba muhtaç olmadım. Başka kitapları yanımda bulundurmadım. Risale-i Nur çok mütenevvi hakaika dair olduğu halde telifi zamanında yirmi seneden beri ben muhtaç olmadım. Elbette siz yirmi derece daha ziyade muhtaç olmamak lazım gelir. Hem madem ben sizlere kanaat ettim ve ediyorum, başkalara bakmıyorum, meşgul olmuyorum. Siz dahi Risale-i Nur'a kanaat etmeniz lazımdır, belki bu zamanda elzemdir.
Hem şimdilik bazı ulemanın yeni eserlerinde meslek ve meşrep ayrı ve bid'atlara müsait gittiği için Risale-i Nur zındıkaya karşı hakaiki imaniyeyi muhafazaya çalışması gibi bid'ata karşı da huruf ve hattı Kur'an'ı muhafaza etmek bir vazifesi iken has talebelerden birisi bil fiil huruf ve hattı Kur'aniyeyi ders verdiği halde sırrı bilinmez bir hevesle huruf ve hattı Kur'aniyeye ilmi din perdesinde tesirli bir surette darbe vuran bazı hocaların darbede istimal ettikleri eserleri almışlar. Haberim olmadan dağda şiddetli bir tarzda o has talebelere karşı bir gerginlik hissettim. Sonra ikaz ettim. Elhamdülillah ayıldılar, İnşallah tamamen kurtuldular. Ey kardeşlerim! Mesleğimiz tecavüz değil, tedafüdür. Hem tahrip değil, tamirdir, hem hakim değiliz, mahkumuz. Bize tecavüz eden hadsizdirler. Mesleklerinde elbette çok mühim ve bizim de malımız hakikatlar var. O hakikatların intişarına bize ihtiyaçlar yoktur. Binler o şeyleri okur, neşreder adamları var. Biz onların yardımlarına koşmamızla omuzumuzdaki çok ehemmiyetli vazife zedelenir ve muhafazası lazım olan ve birer taifeye mahsus bir kısım esaslar ve âli hakikatlar kaybolmasına vesile olur. Mesela hadisat-ı zamaniye bahanesiyle Vehhabilik ve melamiliğin bir nevine zemin ihzar etmek tarzında bazı ruhsat-ı şer'iyeyi perde yapıp eserler yazılmış. Risale-i Nur gerçi umuma teşmil suretiyle değil, fakat herhalde hakikat-ı İslamiyenin içinde cereyan edip gelen esas-ı velayet ve esas-ı takva ve esas-ı azimet ve esasat-ı sünnet-i seniye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek bir vazife-i asliyesidir. Sevk-i zaruretle hadisatın fetvalarıyla onlar terk edilmez. Bismihi Sübhane. Telifinden otuz dört sene sonra Münazarat namındaki esere baktım, gördüm ki Eski Said'in o zamandaki inkılaptan ve o muhitten ve tesirat-ı hariciyeden neşet eden bir halet ruhiye ile yazdığı bu gibi eserlerinde hatiat var. O kusurat ve hatiatından bütün kuvvetimle istiğfar ediyorum ve o hatiattan nedamet ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden niyazım odur ki ehli imanın meyusiyetlerini izale niyetiyle ettiği hatiat hüsnü niyetine bağışlansın, affedilsin. Eski Said'in bu gibi eserlerinde iki esası mühim hükmediyor. O iki esasın hakikatları vardır. Fakat ehli velayetin keşfiyatı tevilata ve rüya-i sadıkanın tevile muhtaç oldukları gibi o hissi kablel vuku'un dahi daha ince tabirlere lüzumu varken Eski Said'in o hissi kablel vuku ile hissettiği o iki hakikatin tevilsiz, tabirsiz bir surette beyanı kısmen kusurlu ve kısmen hilaf görünüyor.
Birinci esas, ehli imanın meyusiyetine karşı istikbalde bir nur var diye müjde verdiğidir. Bir hissi kablel vuku ile Risale-i Nur'un istikbalde dehşetli bir zamanda çok ehli imanın imanlarını takviye edip kurtarmasını hissedip o adese ile hürriyet inkılabındaki siyaset dairelerine bakmış, tabirsiz tevilsiz tatbika çalışmış. Siyaset ve kuvvet ve kemmiyet noktasında zannetmiş, doğru hissetmiş fakat tam doğru diyememiş. İkinci esas, eski Said, bazı dahi siyasi insanlar ve harika ediplerin hissettikleri gibi çok dehşetli bir istibdadı hissedip ona karşı cephe almışlardı. O hissi kablel vuku tabir ve tevile muhtaç iken bilmeyerek resmi, zayıf ve ismi bir istibdat görüp ona karşı hücum gösteriyorlardı. Halbuki onlara dehşet veren bir zaman sonra gelecek olan istibdatların zayıf bir gölgesini asıl zannederek öyle davranmışlar, öyle beyan etmişler. Maksat doğru fakat hedef hata. İşte eski Said de eski zamanda böyle acip bir istibdadı hissetmiş, bazı asarında ona hücum ile beyanatı var. O müthiş istibdadat-ı acibeye karşı meşrutayı meşruayı bir vasıtayı necat görüyordu ve hürriyet-i şer'iyye Kur'an'ın ahkâmı dairesindeki meşveretle o müthiş musibeti def eder diye düşünüp öylece çalışmış. Evet, zaman gösterdi ki hürriyetperver namını alan bir devletin o istikbalde gelen istibdadın bir numunesi olarak üç yüz müstebit memurları ile üç yüz milyon Hindistan'ı üç yüz seneden beri üç yüz adam gibi kolay bağlayıp deprenmeyecek derecede istibdad altına alarak eşeddi zulmü azami bir derecede, yani birisinin hatasıyla binler adamı tecziye etmek olan kanunu müstebidanesine inzibat ve adalet namını vermiş, dünyayı aldatmış, ateşe vermiş. Münazarat namındaki eserde bazı latife suretinde bazı kayıtlar, haşiyecikler bulunur. O eski zaman telifinde Zarifut Tab talebelerine bir mülatefe nev'indedir. Çünkü onlar o dağlarda beraberindeydiler. Onlara ders suretinde beyan ediyormuş. Hem bu Münazarat Risalesinin ruhu ve esası hükmünde olan hatimesindeki Medresetü Zehra hakikati ise istikbalde çıkacak olan Risale-i Nur'a bir beşik, bir zemin ihzar etmek idi ki bilmediği, ihtiyarsız olarak ona sevk olunuyordu. Bir hissi kablel vuku ile o nurani hakikati bir maddi surette arıyordu. Sonra o hakikatin maddi ciheti dahi vücuda gelmeye başladı.
Sultan Reşat on dokuz bin altın lirayı Van'da temele atılan o Medresetü Zehra'ya verdi, temel atıldı. Fakat sabık harb-ı umumi çıktı, geri kaldı. Beş altı sene sonra Ankara'ya gittim, yine o hakikata çalıştım. iki yüz mebustan yüz altmış üç mebusun imzalarıyla o medresemiz yüz elli bin banknota ibla ederek o tahsisat kabul edildi. Fakat binler teessüf medreseler kapandı, onlar ile uyuşamadım, yine geri kaldı. Fakat Cenab-ı Erhamur Rahimin o medresenin manevi hüviyetini Isparta vilayetinde tesis eyledi. Risale-i Nur'u tecessüm ettirdi. İnşallah istikbalde Risale-i Nur şakirtleri o âli hakikatin maddi suretini de tesis etmeye muvaffak olacaklar. Eski Said'in İttihat Terakki Komitesi'ne şiddet-i muhalefetiyle beraber onların hükümetine ve bilhassa orduya karşı tarafkirane yüksek takdiratı ve iltizamları ise bir hissi kablel vuku ile yağı içinde bulunan o cemaat-ı askeriyede ve o cemiyet-i milliyede bir milyona yakın ve evliya mertebesinde olan şühedâ altı yedi sene sonra tezahür edeceğini hissetmiş, ihtiyarsız olarak meşrebine muhalif onlara dört sene tarafgir bulunmuş. Sabık harbi umumi çalkamasıyla o mübarek yağı alındı, yağı alınmış bir ayrana döndü. Yeni Said dahi eski Said'e muhalefet edip yine mücahedesine döndü. Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam'ın nüzulüne ve Deccal'ı öldürmesine ait ehadis-i sahihanın manayı hakikileri anlaşılmadığından bir kısım zahiri ulemalar o rivayet ve hadislerin zahirine bakıp şüpheye düşmüşler veya sıhhatini inkar edip veya hurafevari bir mana verip adeta muhal bir sureti bekler bir tarzda avam-ı müslimine zarar verirler. Mülhitler ise bu gibi zahirce akıldan çok uzak hadisleri serrişte ederek hakaik-i İslamiyeye tezyifkârane bakıp taarruz ediyorlar. Risale-i Nur bu gibi ehadis-i müteşabihenin hakiki tevillerini Kur'an feyziyle göstermiş, şimdilik numune olarak bir tek misal beyan ederiz. Şöyle ki: Hazreti İsa aleyhisselam Deccal ile mücadelesi zamanında Hazreti İsa aleyhisselam onu öldüreceği vakitte on arşın yukarıya atlayıp sonra kılıncı onun dizine yetiştirebilir derecesinde vücutça o derece Deccal'ın heykeli Hazreti İsa'dan büyüktür diye mealinde rivayet var. Demek Deccal Hazreti İsa aleyhisselam'dan on belki yirmi misli yüksek kâmetli olmak lazım gelir. Bu rivayetin zahiri ifadesi sırrı teklife ve sırrı imtihana münafi olduğu gibi nevi beşerde cari olan adetullah'a muvafık düşmüyor.
Halbuki bu rivayeti, bu hadisi haşa muhal ve hurafe zanneden zındıkları iskat ve o zahiri aynı hakikat itikad eden ve o hadisin bir kısım hakikatlarını gözleri gördükleri halde daha intizar eden zahiri hocaları dahi ikaz etmek için o hadisin bu zamanda da aynı hakikat ve tam muvafık ve mahz-ı hak müteaddit manalarından bir manası çıkmıştır. Şöyle ki, İsevilik dini ve o dinden gelen adat-ı müstemirresini muhafaza hesabına çalışan bir hükümet ile resmi ilanı ile zulmetli pis menfaati için dinsizliğe ve Bolşevizme yardım edip terviç eden diğer bir hükümet ki yine hasis menfaati için İslamlarda ve Asya'da dinsizliğin intişarına taraftar olan fitnekar ve cebbar hükümetlerle muharebe eden evvelki hükümetin şahs-ı manevisi temessül etse ve dinsizlik cereyanının bütün taraftarları da bir şahs-ı manevisi tecessüm eylese, üç cihetle bu müteaddit manaları bulunan hadisin bu zaman aynen bir manasını gösteriyor. Eğer o galip hükümet netice-i harbi kazansa, bu işari mana dahi bir manayı sarih derecesine çıkar. Eğer tam kazanmasa da yine muvafık bir manayı işaridir. Birinci cihet, dini İsevi'nin hakikisini esas tutan İsevi ruhanilerin cemaati ve onlara karşı dinsizliği tervice başlayan cemaat tecessüm etseler, bir minare yüksekliğinde bir insanın yanında bir çocuk kadar da olamaz. İkinci cihet, resmi ilanı ile Allah'a istinad edip dinsizliği kaldıracağım, İslamiyeti ve İslamları himaye edeceğim diyen bir hükümet yüz milyon küsür iken dört yüz milyona yakın nüfusa hükmeden bir diğer devlete ve dört yüz milyon nüfusa yakın ve onun müttefiki olan Çin'e ve Amerika'ya ve onlar ise zahir ve müttefik oldukları olan Bolşeviklere galibane öldürücü darbe vuran o hükümetteki muharip cemaatin şahs-ı manevisiyle mücadele ettiği dinsizlerin ve taraftarlarının şahs-ı manevileri tecessüm etse, yine minare boyunda bir insana nispeten küçük bir insanın nispeti gibi olur. Bir rivayette Deccal dünyayı zapt eder manası ekseriyeti mutlaka ona taraftar olur demektir. Şimdi de öyle oldu. Üçüncü cihet. Eğer küre-i arzın dört kıtaları içinde haşiye Avustralya nazara alınmamış, en küçüğü olan Avrupa'nın ve bu kıtanın da dörtte biri olmayan bir hükümetin memleketi, ekser Asya, Afrika, Amerika, Avustralya'ya karşı galibane harbederek Hazreti İsa'nın vekaletini dava eden bir devletle beraber dine istinat edip çok müstebidane olan dinsizlik cereyanlarına karşı semavi paraşütlerle muharebe ve mücadele eden o hükümet ile ötekilerin şahs-ı manevileri insan suretine girse, Ceridelerin eskiden beri yaptıkları gibi devletlerin kuvvetlerini ve hükümetlerin derecelerini göstermek nevi'inden o manevi şahıslar dahi Ruh-i Zemin ceridesinde bu asır sayfasında birer insan suretinde tersim ve tasvirleri gibi temessül etseler, aynen ve tam tamına hadisi şerifin mucizane ihbarı gaybi nevinden beyan ettiği hadise-i ahir zamanın müteaddit manalarından tam bir manası çıkıyor. Hatta şahs-ı İsa'nın aleyhisselam semavattan nüzulü işaretiyle bir manayı işaresi olarak Hazreti İsa'yı aleyhisselam temsil ederek ve namına hareket eden bir taife dahi şimdiye kadar işitilmemiş ve görülmemiş bir tarzda tayyarelerle, paraşütlerle semadan bir belayı semavi gibi nüzul ettiriyor. Düşmanların arkasına indiriyor, Hazreti İsa'nın nüzulunun maddeten bir misalini gösteriyor. Evet, o hadisi şerifin ifadesiyle Hazreti İsa'nın semavi nüzulü kat'î olmakla beraber manayı işaresiyle başka hakikatları ifade ettiği gibi bu hakikata da mucizane işaret ediyor. Küçük Hüsrev olan Feyzi ve Emin'in suali ve ilhahları ile bazı biçarelerin imanlarını şübehattan muhafaza niyetiyle bu meseleye dair yalnız bir iki üç satır yazmak niyet edip başlarken ihtiyarım haricinde olarak uzun yazdırıldı. Hikmetini de anlamadık, belki bir hikmeti var diye öylece bıraktık. Kusura bakmayınız, bu fıkrada tasihe ve dikkate vakit bulamadık, müşevveş kaldı.